Evet, saat iki buçuk. Kampa başladık. Hadi bize rast gelsin. Avda görüşürüz. Meraya geldik. Bu arada saat üç buçuk. Hadi başlayalım o zaman.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Sekize geliyor. Oltaları göstereyim. Oltaları falan kurduk. Şöyle çadırımızı falan ayarladık. Sobamızı falan yaktık derken bir saat falan kestirdik. Hadi be. Kaçırdık. Çok, çok güzel bir vuruş aldım ama kaçırdık. İpin boşluğu varmış. Neyse. Birkaç gümüş daha getireyim. Deneyelim.
Çek tek. yüz gram sana poş gelmiş Hasan abi.
Bakalım ne gelmiş. Hadi götür.
Asla onun da var, küçük bir şey var ya.
Hadi götür.
Ha?
Levrek ha? Normal levrek. Yok, pörş yalnız. Evet. Namı diğer pörş.
Yakalayacağım bunları yirmi olsun tavada kızartacağım bunları bak. Ha.
Arkadaşlar yeri değiştirdik. Gittiğimiz yer pek verimli değildi. Tek bir vuruş bile alamadık. Biz de daha önce geldiğim bir ada vardı. Oraya geldik şimdi. Bugün yarın oradayız. Buradayız. Hadi işe koyulalım o zaman.
Herhangi bir şey yok. Sobamızı kurdum içeriye. Vallahi herhangi bir atraksiyon yok. Yani balık tutamayınca da tabi ister istemez moral de bozuluyor. Ve çekimlere yansıyor. Yani geziden umutluyuz. Bakalım neler olacak. Devam ediyoruz. Şimdi güzel bir melemen yapalım. Böyle şanımıza yakışır. Karnımızı doyuralım. Hava da hafiften soğumaya başladı.
Çek, açtı başında çek.
Aman Tanrım. Aman Allah'ım. Kampta vazgeçilmezim.
Dedim ya derine gömeceğim diye. Ayakları var diye şu çapaklar. Büyük çapaklar derine gömdüm ben. Ama şimdi bakalım eğer hissettim yok ama.
Pörç olabilir ya.
Vallahi o taraftan da oradan da mesafeden pörcün geleceğini zannetmem. Barınak gibi balık var ya şurada büyük büyük. Derine çaktım ya. Dedim ya buradan evet güzel oynar. Bu saatte pörç gelmez.
Hava karardı mı gördüğün şey zor. Şu adamın çadır hoşuma gitti ya vallahi ev gibi kurmuş ama.
Ona baktım ben de. Aha çek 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 almış. Pörşe benziyor ama Murat.
İnşallah bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Abi pörş mü? Vallahi pörş falan değil kurban oldum. Işıyak ışıyak.
Levrek mi? Kendi mi?
Yok saldı. Saldı abi.
Aldı ama.
Saldı.
Pörş ya küçük. Sen.
Saldı mı? Saldı abi saldı ne pörş. Ne vallahi şöyle tam vardı herhalde. İyi geliyordu.
Saat yedi. Biraz evvel bir vuruş aldık. Canlı takılıydı. Büyük ihtimal levrekti. Gelirken yolda kurtuldu. Bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra.
Selamünaleyküm. Levrek yaklaşmaya başladı.
Ya?
Levrek yaklaşmaya başladı.
Geliyor mu?
Vallahi yemek yedim mamacım dedi. O zaman çaya bir gel abi, taberan varsa taberanı da getirdim. Çaya gelen de.
O zaman
Gözü doymadı doysun. Bardakları getirmem değil mi?
ne yapacağım pek bana?
Bu içmeyeceğiz mi?
Yok ya, otur çay içeriz yani.
Uğur ekmek yiyemem baba.
Hadi bakalım.
Boğazıma muazıma durur. Ah. Kral keyfimiz. Hani diyor hani alemi bitten perşen keyfimiz paşada yok mu diyorlar.
Aynen o durum bu işte.
Zenginler de yoktur şu hayat var ya.
Yok tabii ya.
Sabah nereye ödeme yapsam sabah ödeme olacak olmayacak o sinir bestesi lan. Ucuna giderler değil mi?
Abicim. Ekmek ısınıyor hacım.
Kaçan hazır dursun.
Açma açma. İyi ama aç. Ha?
Yeni çorbalar bağladık bunu ya. Hayır onun numara da yavru balık yakaladık geldik. Ne daha ne isterler mi?
Nasıl bir?
Aleyküm.
Aleykümselam.
Abiler rast gelsin.
Bu tarafa başla, bu tarafa kapı sağ.
Bırak ama.
Fermara, fermara asıl ver.
Rastgele abiler.
Gel.
Sağ ol. Gel. Gel.
Şimdi bura abi sizin tam profesyonel ya.
Bak şuraya bekmem gel.
İki ekmek vur bakalım ya melem.
Vallahi karnım tok da bir iki üç alırım ya hatıra.
Al ya.
Yardım et bitirelim kalmaz.
Yedim çıktım çünkü.
Çok yap.
Şimdi su içeyim bir de. Şu içilir değil mi?
Sobanın üstünden melemen.
İçeri içeri temiz. Böyle meleme yemem vallahi gel.
Oo.
Da bulamayız.
Bugün sabaha da çay kaynarız. Yanılmayasını gel.
Balıktayım T V mi?
Hı?
Bakalım. Bir de şeyden televizyonlardan takip şey, izliyorsun değil mi YouTube'dan? Çocuklardan izliyorum oradan da. Hadi bir takip edelim bakalım.
Beğeni tıkla.
Bakalım. Konya'dan mı geldin?
Konya'dan geldim abi ya.
Canın sıkılırsa dolan gel.
Ben sabah geleceğim.
Hatta kalamalarını saldırsan otur burada, soğukta orada şey yapma.
Şöyle çadır kurdum ben.
Donan valla.
Gelirim canım hala. Dur burada.
İki dakikada işi bitiyor.
Terledik ya şuna, herkes terledi vallahi ya.
Evet.
İki üç hafta oluyor.
Dışarıya, dışarıya yapmışsan donan vallahi yok.
Hava da iyi de. Yok hava iyi.
Vallahi son on ikiden sonra görür.
Yumuşadı biraz. Ha gece on iki soğuk olur da.
Ben diyorum vallahi bize sabah yakın.
Şu eserken soğuk oldu ya.
Sabah yakın o çadırda falan durma vallahi. Zatürreye hastalanır.
Sizin adı boncuk mu atıyor?
Sarı boncuk. Başka bir şeye gelmez burada.
Ee, solucan kazarken bir iki kişi vardı orada. Salı günü burada, buradan gelmişler. Dört tane sazan yakalamışlar. Tuttuğu resimlerini de gösterdiler. iki üç kilo falan diyor da. Hayır belli olmuyor resimden de. Ee, ikisini boncuğuyla yakalamışlar. İkisini de solucanla yakalamışlar.
Solucana gelmez bunlar. Çok binde bir. Pörç saldırdan şöyle pörç solucana.
Ya bu işin çıkarıyor.
Bu da hamura yağı basacaksın, yanına iki tane boncuk. Boncuğun yoksa verelim bak.
Var var boncuk çok da.
Ya denk gelir de, yani sazana gelmez de sazan sever solucanı da.
Sen az. Bizim yakaladığımız balıkları, bizim yakaladığımız balıkları gör, göstersene abi bizim yakaladıklarımızı.
Şey sıkıntı değil.
Buradan mı?
Buraya.
Buradan. Daha önce değil mi?
Yani valla bundan yirmi bir ay öncesi işte geldim ben kendi başıma geldim, altı tane tuttuydum, beş tane tuttuydum. dört sazan bir lira tuttuydum bir tane.
Kilo. Büyük mü?
Vallahi var bunlar üç kilo.
Vardır herhalde ya. Ben tartmadım ama şimdi.
Ben valla en büyük balığı burada bu sene bir gün döküverecek.
Şivan abinin geçen yakaladığı vardı. beş kilo yakın ya. Değil mi? Hasan abi ben fotoğraf beş kilo yakın değil mi?
Evet.
Göstersene, durmuyor mu fotoğrafını çektiydik ya.
Duruyor duruyor. üç kilo, iki tane dört kilo geldi ya. Biri bir kilo falan da.
Nasıl?
Yani de iyiydi yani.
Abi sizin burada sıkıntı ya. Burada sıcak oldu. Dışarı çıkınca hastalanın valla.
Ya ben biraz attım biliyor musun?
Çadırın kapağını açıver. Biz çıkmaya kadar zil vurana kadar burada.
Yok. Zilimi duyulur ya burada. Daha nereden geldi?
Ee, onlara şey yapsan o çadırın şeyini açıver.
Yok şöyle iyi bak.
Bakarsana usta.
Sana abim. Ne bileyim ya. İzleriz. Çok izliyoruz. Çocuk Kaan filan. Benim oğlum da çok istiyor da. Gece gelecek olunca gündüz gelecektim aslında onu da getireceğim.
Vallahi ben de çocuklarla gelirim bazen de.
Benim hanım gelmiyor ya. Sevdi.
Hanımlar bir geldi bir daha. Altırnaza bir geliyorlar hani şey olmasın diye bir atarım.
Yani şey gelir vallahi her zaman getirsem de. Aynen.
Yeşiller abi.
Yeşildere. Ondan sonra Akören tarafına gittim. Akören May Barajı'yla Tekke Barajı gittiğimde vardı ama çok oldu gidelim.
May Barajı'na. Oralar çekildi herhalde, su yok herhalde. Şimdi yok.
Yazın gittim ben. Şimdi bilmiyorum. Ondan sonra Ladik Göleti'ne gittim. Çavuşlu'ya gittik. Şu Başyük var.
Çavuşlar.
De çok sazlık orası ya. Orada iyi aslında orası da.
Abi şu Bozkır'ın Aksi'ye giderken Aksi'ye girmeden bir baraj var orada. Bu ne barajı? Bilmiyorum. Çok güzel bir yer.
Uh. Gördüm sazan geldi. Arkadaşlar günaydın.
Yine tek bir vuruş oldu. Saat dört gibiydi herhalde. Ondan sonra da başka bir şey olmadı. Bayağı soğuktu ya. Soba falan olmasa <coughs> geceye geçirmek zor. Yokuşa mı geldi? Hadi olsun. Hadi bakalım. Ya pör. Murat. Hadi kahvaltı. Hiç odun doluydu zaten. Niye yaptık odun?
Onun da yanında abi duman dediğim gibi basıyor.
Aslında boru var şurada bir daha. Neye takacağız?
Oradan hava aldığı için dumanı bu taraftan üfleyeceğiz mesela.
Ama açık kalsın ya öyle.
Açık kalsın, buradan açar mı? Şu karşılarda falan koymadan be. Ya.
Hasta olur adam.
He?
Hasta olur adam dedim.
Biz taşın başında donduk.
Dönem dönem işte ya.
Ya işte balık bitiyor abi. Küçükler büyüyor. Adam o zaman balık yoktu, kimse gitmiyor.
Büyüyor balıklar. O yüzden biri tutmaya başlayınca o ona o ona.
Aynen öyle.
Gidiyor bu sefer yer yok. Ondan sonra balık bitiyor.
Şu karşıdaki adam alamadıysa buraya geldim kadar kimseyi boş göndermedi. İki gündür tık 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 tık.
Evet.
Adamların koca barajı var Beyşehir Gölü diye arkadaş.
Bitti iş. Balık kalmadı ki.
Beyşehir Gölü'nde öyle mi? Niye? Koca gölün barajı biter mi ya?
Bundan üç dört yıldır balık yok.
Allah Allah.
Balıkçılar bile tutamıyor.
O şerefsiz o zaman demek bunlar dedim Torca'ya götürüyor şu bari.
Apada deneme yaptı. Pörş orada büyük. Bu millet pörşe gidiyor ya. Ondan sonra tüm buralar artık üç dört yıl sonra pörş. Her yer akçekçi olacak burada.
Sazan devrini bitirdiler mi?
Tabii bitecek.
Buna Apada çok yakaladım. Levrek bunlar böyle düşünün.
Ama apada tuttun. Apanın balığıyla apada tuttun. Fark ediyor hacım. Vallahi seçiyor ya balık. E niye? Gevdi gevdi bıraktı ha. Onun levrek olacak onun var ya vallahi o senin kanca şöyle. Tek lokma da mideye indirir.
Hey! Ho! Ho! Aslanlı mı gidiyor? Şerefsiz saldı.
Saldın mı?
Ha gelmiyor yok ne bir şey mi?
Demin yan yan geliyordu.
Ee, sazan mıydı yaptın?
Ot mu acaba?
Yok ya otursa. Lan lan. Ha otur bakayım.
Ortada kalmış. Biliyorum ben öyle yaptığında. <laughs> İntikam diyorsun yani. İntikam diyorsun. Gölün pek tadı kalmadı. Avı burada sonlandırıyorum. Belki yol üstünde bir baraj var, oraya uğrayabilirim.
Ya burada artık olta atmak imkansız, fırtına.